IShowSpeed, Celine Dept ile yaptığı buluşmayı kabusa çevirdi. Ünlü olduktan sonra Speed, içerik üretmek için dünyayı dolaşmaya başladı ve her gittiği yerde bir ünlü gibi karşılandı. Belçika'ya geldiğinde hem kendisi hem de Celine Dept, Cristiano Ronaldo hayranı olduğu için onunla buluşmayı seçti. Bu Speed için harika bir fikir gibi geliyordu. Peki ya Celine için? O korkunçtu. Bir waffle dükkanına gittiler ve sıralarını beklerken Speed aniden köpek gibi havlama gösterisine başladı. Hazard ile tanışmak istedi. Fakat Hazard çoktan İtalya'ya gidip yemekleri denemeye başlamıştı. Sonrasında Celine onu bir çocuğu hafta sonu gezmeye çıkarır gibi bazı oyun alanlarına götürdü. Speed'e kare tekerlekli bir bisiklete binmeyi denetti. Ardından kimya dahisi rolünde bir bilim deneyine geçtiler. Eğitmen sıvıyı dökerken anında geriye çekilmesini söyledi. Ama her zamanki gibi Speed onu umursamadı ve makarna saçlı olduğu dönemde giydiği Ronaldo formasını mahvetti. Sonra en kötü kısım geldi. Speed, Fast and Furious